Merhaba arkadaşlar. Antalya Gazipaşa'dan herkese selamlar. Bugün tekne avına gidiyoruz. Hafif takımlarla av yapacağız.
Ne yapalım Harun'um? Buranın burnuna mı çıkalım?
Nasıl abi?
Buranın burnuna mı çıkalım?
Aynı bizim geçen gittiğimiz yere gidelim.
Şuraya mı şuraya mı? Ha, buruna gidelim değil mi gene buranın?
Buruna o ara bulamayız dediği yeri zaten cihaz yok.
Bulamayız orada.
Buradaki garanti. Evet arkadaşlar, kuzu avına gidiyoruz.
Doğru söylüyor.
Kuzu balığı, amberjek. Bakalım yapabilecek miyiz?
Yapacağız.
Murat abimle beraber gidiyoruz. İnşallah güzel bir av olur. Sizlerle de paylaşmak nasip olur. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Rastgele. Saat şeye koydum. 4'e geliyordu. Evet arkadaşlar, deniz çok güzel. Şu an bombardomu da hazırladım. Bombardo hazırlama sebebim de jig avı yaparken bazen yazılı orkinoslar geliyor. Suyun üstünde oynak veriyorlar. Yani oynak yapıyorlar daha doğrusu. Oynak veriyorlar demişim. Oynak yaptıklarında bombardoyla atış yapacağım. Rocksteady özelliğini açmış mıydım ben bunu? Gerek yok Rocksteady açmaya ya. Normal bir şekilde zaten sabit gidiyoruz. Pek oynama yapmayacak. Kamera sabit duruyor. Deniz çok güzel. Jig avı yapacağız. Daha devam et abi, daha var.
Az daha gideceğiz herhalde.
Şu an cihazsız gidiyoruz arkadaşlar.
Az daha gidiyoruz değil mi?
Böyle keteze mi diyor, kerteze mi diyorlar. Hiza alıp da av yaptıkları yöntem. Yeri bulabilirsek aradığımız metre 30-35 metreler. Bir tane yamaç var burada. Orada kuzu balığı yapıyor. Amberjek balığı. Onun peşindeyiz bugün. Bakalım alabilecek miyiz? Dediğimiz merada yazılı orkinos da vuruyor. Dipte bazen girida vurduğu da oluyor. Bakalım nasıl bir av olacak. İnşallah umduğumuzu buluruz. Hafif takımlarla gidiyoruz. Daha doğrusu ikisi de jig takımı değil. Bildiğiniz spin takımlarla jig avı yapacağız. Benim her zaman yaptığım av yöntemi. Ağır takım almadım. Çünkü büyük balıkların olduğu meraya bugün gitmeyeceğiz. O meralar bize cihazsız biraz ters geliyor. Şu an cihazımız yok. Murat abimizin teknesiyle gidiyoruz. Atalım burada, bakalım mı?
Deneyelim bence.
Dene bakalım abi. Senin jig ağır. Seninki daha çabuk batar. Hemen dene bakalım. Ben de ne yapayım? Ben de şu an atacağım ne var? Lan 20 gram atayım mı?
20 gram. İndirebilecek mi?
Akıntı yoksa iner ya 30-35 metrede.
Ya döndü tepe.
İnmeyip de havada mı kalacak?
Neye göre döndü bu?
At bakalım ya, yönünü buluruz abi. Üstü açık teknenin sıkıntı yok. Bence açığa doğru atman lazım ama gibi.
Aynen.
Çünkü şeyden geliyor hava.
Aynen doğru söylüyor.
Arkadan geliyor değil mi? Aynen. Açığa at abi.
Şöyle mi atacağız yani?
Aynen abi. Sal önüne.
Arkadaşlar ben de 20 gram bir jikle başlayacağım. Ava bakalım. Metreyi bulamadık gibime geliyor. Sanki az daha gitmemiz gerekiyordu abi.
Hemen bakıyorum abi.
Kafa taslak av yapıyoruz arkadaşlar. Yani tamamen şansa, kıyıdan ava gider gibi. Yani o gün o kıyıdan balık geçecek de balık yapacak da biz yakalayacağız hesabı var ya, aynen şu anda o hesap bir av yapacağız. Deniz her zaman böyle olsa senin tekneyle her zaman gidilir abi. <laughs> He?
Evet, Barı geçtik yarın.
Sarıya geçti mi?
Oo.
Bakayım bir. Yo. Sarıya yine geldi.
Çukura düşmüşüz.
Hayır hayır, eriyi. Akıntı var, ondan öyle geliyor.
Yani ne inmez bu hemen. Çok akıntı var bu kadar ya.
Yo, çok da yok. 20 gram attım ben. At ya, yazılı vurur çoktansa orta suda. Yok yok, derinlik iyi abi. Değdi benimki. Derinlik iyi. Ulan. Kalamamız kapalıymış. Zaten geri gidiyoruz. Derinse bile hizayı biliyoruz ya abi.
Aynen.
O yerin üstünden geçeceğiz bugün. Saat de zaten biliyorsun erken. O yüzden pek sıkıntı olmaz. 20 gram da çok iyi batıyor yani, geç batmıyor. Evet arkadaşlar, avımıza başladık. İlk atışımızı yaptık. Bakalım ikinci atışı yapıyoruz. Bir balık kandırabilecek miyiz? Aşağıda bir şey parladı gibi oldu ama göz aldanması olabilir. Bombardomuz hazır. Herhangi bir yazılı oynağında. Şu an hava kapalı. Bir oynak olsa çok güzel belli olur böyle. Deniz siyah görünüyor. O ne? Yer sığ olduğu için 20 gram atıyorum arkadaşlar ben. 20 gramlık bir jikle. Hadi bir vuruş anını alalım kayda abi.
Vurmadım.
Aldım. Ufak da. Gene tral belki de.
Abi tral olsun ya. Tralı mı beğenmiyorsun? Evet arkadaşlar, Murat abim aldı. Çok güzel gezdiriyor. Çek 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 çek. Neymiş? Gene tral.
Vuruşundan bilirim abi.
Helal abi, helal devam. Ben ağır atıyorum ya. Benimki hemen düşer. Bakalım metreye. Ölçelim. Ölçemiyor.
Buna koyan telefonunu ya. Alo. Koy koçum. İyiyim, denizdeyim. Balık tutmaya çalışırım. Ne oldu? Ya geçmem 1-2 saat. Ben şu ana geçemem koçum, geçemem. Hadi.
30 gördün mü? Hala gidecektin. 30 bile değil. 20'lerdeyiz.
Hadi açılalım mı? Ben gitmeye yerim gelme.
Aldım.
Siktir ya. Niye aldın ama? Balon diye.
Dibe inme dibe. Kalamayı kapattım baksı dibe basmasın diye. Abi çok iyi bir şey. Sen salmasaydın keşke abi.
Niye dur?
Dolaşma ihtimali var biliyor musun? Dolaştı ipimi keser.
Dur hemen dur dur. Aha.
Aldın mı?
Ben de aldım.
Helal.
Ufak.
Balon gibi değil bu ya.
Balon değil de balonu. Balon değil, balon değil. Çok beni kanma.
Geziyor bak, o tarafa geldi.
Çok oğlum iplerde çok. Kral.
Of, çok güzel bir kuzu. Allah'ım Allah'ım, dur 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 dur. Abi ilk atışta da nasıl yapıştı öyle be. Arkadaşlar. Harbi harbi çok güzel bir şey kuzu.
708 lira.
Balza 60 gram. Jike atladı. Tek iğne, tek asist, tek yiyen tek öldü. Hadi bakalım. Abi çok güzel boy. Hadi siftah benden, bereket Allah'tan.
Bilir.
Devamı gelsin abi.
Ama değil ama.
İşte bu. Tam kamerayı başlattım, aldın abi. Uf uf maşallah. Sendeyiz. Benimki de indi.
Helal.
Geri ver aynen, geç kaldın ya.
Paşa mı geliyor?
Yandan takılmış olabilir.
İri bir şey de olabilir. Hah, yandan yemiş.
Yediririm ben yandan şöyle işte ya.
Almadı. Almadı. Tek asist atıyorum arkadaşlar. Çok güzel de vuruyor. Abi çok güzel. Limitler dahilinde hepsi 40 santimin çok rahat üstünde. Olay budur.
İri atla yürü.
Evet arkadaşlar, avımızı sonlandırdık. Murat abimle beraber bir av yaptık. Selam söyle Murat abi.
Merhaba arkadaşlar. Avımızı sonlandırdık.
Aynen arkadaşlar. Kısa süreli bir av oldu. Çünkü birer tane limitler dahilinde avımızı yaptık. Avı da sonlandırıyoruz. Balıklarımız da iyi boylarda. 2 tral.
Tırnağını şunu çıkarıversene.
Hemen geliyorum abi. 2 de kuzu balığı. Onu koy ben çıkartırım. Arkadaşlar avı yaptığım jiki az önce balona yedirttirdim. Murat abi sen neyle almıştın bunu? Saveger Pascal Sprite'ti değil mi? Evet. Aynen. Biri balza ile alındı arkadaşlar. Balza 60 gram. Diğeri de Pascal Sprite, yani Psycho Sprite dedikleri sahteyle. Şu anda dönüyoruz. İnşallah keyifle seyretmişsinizdir. Herkese bol, bereketli, keyifli avlar diliyorum. Kanalıma da abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim. İnşallah sesi almıştır. Herkese iyi avlar.